Bu çok ibretlik bir kıssa. Benim burada işaret etmeye çalıştığım şeyler şu. Bugünden bakıldığında bizler Hazreti Peygamber'in mesela birçok aradan geçen zamanın getirdiği bir takım şeyler yüzünden mesela kavga gürültü eşliğinde ele alıyoruz. Oysa ilk çıktığı zaman da mesela İbni Ebu Kebşe mesela Ebu Süfyan'a geldiğinde ne türlü mucizeler gösteriyor diye sormuyor mesela. Çok enteresan bir şey yani. Peki o peygamberin ne türlü mucizeleri var? Bize onlardan haber var. Bak Kur'an'dan bile bahis açılmıyor. Getirdiği kitabın efendim onlara bir parçası ulaşmıyor. Sadece Hazreti Peygamber'in mektubu var. O mektubunda da Hazreti Peygamber ehli kitap olmasından dolayı sadece onlara Hristiyanlarla alakalı ya da ehli kitapla alakalı bir ayeti. Ey ehli kitap, aramızdaki o ortak kelimeye gelelim, Allah'tan başkasına tapmayalım ve birbirimizi Rab edinmeyelim şeklindeki ayeti okuyor. Şimdi ama Ebu Sufyan'a sorduğu sorular bence son derece normal bir insanın peygamber hakkında düşünürken ilk başta sorması gereken sorular.